Drone'u saldığım zaman öbür tarafta da görecek. Çoğu da o tarafta.
Tamam.
Yani o yana doğru uçmuşsa ben bunları bu yandan katarım hepsi bir.
Sen gelecek misin?
Evet.
Ali Eren de pek rüzgar kaçıyor.
Bak çay varsa. Gel kızım, gel. Gel. Gel kızım, gel. Gel.
Emrah gitmiyorlar. O günkünde komple kaçmışlar.
Abi öteki adamın saçından mıdır nedir? İnekler görünce fışkırdı ya zaten.
Adam malzeme bozuk malzeme.
Ya vallahi bilmiyorum. Numan'ın Ali zaten her şey. Bu biraz yaş olarak büyük ve yani Allah'tan gelen kalp. Allah'tan gelen. Gelen bunu soruyor ilk zaten kalbe benziyor diye. 6 yaşında. Yok, kesmiyoruz.
Rahatsız da etmiyor sana.
Yok, rahatsız etmiyor. Zaten mandanın süsü boynuzları. Yani şu anda da bu mesela alt tam oturmuş manda. Bunun sütü, yağı oranı tam şekilde. Yani tam süt verecek hayvan bu.
Bunu da şey yapma ya. Bunlar da zaten ben
Gel.
Yani onlara da zarar yazık.
Gel kızım. Ya bize alışıyor canım.
Ya sen kaç aydır veremezsin. Belki de geçen sene de sen gezdin.
Asıl benim kendi ineğim var topal. O olsa.
Onu şöyle de derdik de hani baba.
Gelmedi hani. Ya bende var o video olarak. Evet, şimdi.
Abi kılı biraz.